Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ara ara çeşitli konularda e, eğitici videolar çekiyorum. E, son zamanlarda astrolojik bilgiler paylaşıyorum. E, ve e, natal haritaya baktığımız zaman bize e, geçmiş yaşamımız hakkında, e, dünyaya gelirken e, nerelerde sınav vereceğimizi, Satürn bizim çünkü karma lordumuz ve e, karmamızın hangi alanlarda, hangi evlerde çalıştığını bize Satürn gösteriyor. Bugün o yüzden Satürn'ü konuşmak istedim. E, Satürn hakkında kısa hap bilgiler paylaşmak istiyorum. Şimdi e, Satürn e, biliyorsunuz karmik etkileri, karmik öğretileri e, ve bu alanlarda vereceğimiz sınavları hangi evde inşa yapacağımızı Satürn gösteriyor. Şimdi Satürn birinci evde, eğer sizin natal haritanızda Satürn birinci evde ise e, bu o kişinin natal haritasında birinci evinde Satürn olan kişinin hayatı çok ciddiye aldığını gösteriyor. Bu kişiler özellikle itibar ve saygı ister. Hatta çok beğenilmek ister, arzularlar. Ee, Satürn birinci evde olduğu zaman kişiye soğuk bir mizaç veriyor. Aslında bu kişiler duygusuz değiller. Sadece karşısındaki kişiden güven duygusu almak istiyor. Ve gevşemekte zorlanan kişiler olabiliyorlar. O yüzden çevrelerinde e, anlaşılması zor bir izlenim bırakabilir. Aslında Satürn'ü birinci evde olan kişiler çok sıcakkanlıdır. E, mutsuz bir çocukluğu geçirmiş olabilir veya bazı durumlarda aşılmaz e, çevresine karşı duvarlar oluşturmuştur. Çünkü çocuklukta yaşadığı bir takım olayların etkisiyle. Aslında e, Satürn birinci evde olduğu zaman kişi başarılı olmak istiyordur, hırslıdır ve olgun yaşlara geldiğinde aslında e, başarılarını görür, e, hayatta elde ettiği değerleri fark eder. Tecrübesi çok fazla olur. Fakat e, kendini yalnız hisseder Satürn'ü birinci evde olan kişiler. Eğer yerleşiminiz sizin de bu alandaysa, birinci evdeyse e, ben size söylerim ki biraz kendinizi ciddiye almayı bırakın. Hayatı yaşamayı, e, daha rahat ve esnek olmayı e, hayatınıza geçirin derim. Şimdi eğer e, Satürn ikinci evde ise, ikinci evde Satürn biliyorsunuz bizim ikinci evimiz, değer evi ve para kazanma konusunda hırslı olabilir Satürn ikinci evde olan kişiler. Ve e, hayatta finansal fırsatlardan belki yoksundur. Çünkü bu değer evini Satürn inşa yapmasını istiyor. E, o yüzden bu kişiler, Satürn ikinci evde olan kişiler çok çalışacaktır.
Hatta servet de biriktirebilirler bu çalışmaların karşısında. Fakat bazı Satürnler ikinci evde olduğu zaman az kazançla çok çalışıyor. Yani ne kadar çalışırsa çalışsın az bir kazancı oluyor. Belki bu kişilerin de e, epigenetik olarak e, D N A kodlarında e, kök inançlar vardır. Ben e, ne kadar çok çalışsam da para kazanamam, para biriktiremem. Para çok çalışarak kazanılmaz gibi bir takım inançları olabilir. Hani o yüzden Satürn'ünüz ikinci evdeyse kendinizi e, bu alanda böyle bir kök inancınız var mı? E, araştırın derim. İnceleyin ya da kendinizle yüzleşin. Theta healing yapabilirsiniz e, veya regresyon veya aile dizimlerine katılabilirsiniz. E, çünkü biliyorsunuz pek çok e, arınma e, çalışmaları var, şifa çalışmaları, C A S da yapabilirsiniz. E, ve o yüzden bu Satürn'ü ikinci evde olan kişiler finansal olarak çok e, mücadele içinde olurlar. Ve yollarına çıkan belki e, fırsatları değerlendirir, çok para kazanır ama kazandığı parayı da israf edebilir. Çünkü burada değer konusunda, özdeğer konusunda kendilerini yapılandırması gereken konular vardır. Ee, bazen de e, bu Satürn'ü ikinci evde olan kişilerde yoksulluk zihniyeti vardır. Üst atalardan sirayet etmiştir. Ee, belki de paranın kirli olduğunu e, düşünüyordur ya da hayatta güzel şeyleri hak etmiyorum gibi kök inançları da olabilir. O yüzden bu yerleşime sahip olan bazı kişiler maddi imkanlarının ötesinde yaşayarak ya da hepsini e, vererek e, mali durumlarını kendi kendilerine sabote edebiliyorlardır. O yüzden bu zorlu yerleşimin anahtarı paraya saygı duymaktır. E, sorumluluk alanlar sadece zorlukların ötesinden gelmekle kalmaz. Aynı zamanda e, daha sonraki yaşamlarında büyük bir güvenlik sağlayabilirler. Yani e, zamanın lordu, e, karmanın öğretmeni Satürn e, ikinci evde bunları anlatıyordu. Bu yüzden e, ikinci evde Satürn'ünüz varsa e, bunları düşünün e, derim. Şimdi e, evet sırayla gidiyoruz. Biliyorsunuz Satürn üçüncü evdeyse. Satürn üçüncü evde de e, ciddi insanları e, anlatır bize. Çalışmayı, öğrenmeyi, e, bu alanda bu insanlar çok arzular. Yani e, çalışmak için doğmuşlardır üçüncü evde Satürn olduğu zaman. Belki e, eğitim alanında zorlukları olacaktır Satürn üçüncü evde olduğu zaman kesinti verir. Ama ben hani baktığım haritalarda Satürn'ü üçüncü evde olup da eğitimde kesinti yaşayan insanların birkaç yıl sonra kendilerinin e, Ne yapmak istediğini fark edip e, güzel eğitim aldıklarını gördüm. O yüzden üçüncü evde Satürn olduğu zaman e, bir e, endişeye kapılmayın e, derim. E, ve bu üçüncü evde Satürn bir de kişiye endişe eğilimine sokar, kaygı eğilimine sokar. E, ve bunlar yaş aldıkça, büyüdükçe iyi bir eleştirmen olurlar. Çünkü gençlik yıllarında, çocukluk yaşlarında çok fazla kaygı ve endişe yaşamışlardır. Ve Satürn bu alanda onların e, kendi ruhsal yapısını inşa etmelerini istediği için e, bu alanda eleştiri, eleştirmenlik konularında e, çok güzel e, işler çıkarabilirler. Belki bu konularda danışmanlık bile verebilirler. O, o yüzden e, Satürn üçüncü evde olanlar e, endişelenmesin. Ve burası ayrıyeten dediğim gibi kardeşler ve komşularla da ilgili bilgiler verir. Dediğim gibi e, ilk öğretim, ortaokul, lise alanındaki eğitimlerde e, Satürn e, bir takım kişinin zorlanacağını ama e, haritayı aydınlık tarafında çalıştırırsa, gölge tarafında kalmazsa e, güzel bir e, eğitim de alacağını bize söyler. Şimdi sırasıyla evet dördüncü eve geldik. Şimdi dördüncü evde Satürn e, harita sahibinin büyük sorumlulukları olduğunu söyler. Ebeveynler e, belki çocukluğunda ona biraz e, zorba olmuş olabilirler veya katı ebeveynleri olabilir. Bu da e, Satürn'ü dördüncü evde olan kişilerde çocukluk ve gençlik yıllarında duygusal bir izolasyon yaratabilir. Belki sıcak aile bağları yok. Ee, belki de e, ebeveynleri tarafından çok kırılmış. Belki de hayal kırıklığına uğramışlardır. Ee, Satürn dördüncü evde olduğu zaman bazı e, durumlarda e, olgun yaşlara geldiği zaman kendi ebeveynlerinin de bakıcısı olabiliyor. Çünkü e, anne babaları belki e, zor bir sağlık sürecinden geçiyor ve Satürn dördüncü evde olan kişiler bu alanda anne babalarına, ebeveynlerine destek olup bakımlarını da yapabiliyor. Dördüncü ev bize bunu da gösteriyor. O yüzden Satürn'ü dördüncü evde olan kişilerin hayattaki ilk yapmak istedikleri şey güvendir. Güvenli bir ev isterler. E, ev içinde e, bir takım beceriler geliştirir. Ya, elinden her iş gelir. Çünkü e, Satürn e, bu alanda kişinin sınavlarının olduğu e, ve bu alanda daha dikkatli hareket etmesini söyler. Ve e, aslında burada Satürn'ün anlatmak istediği ders aile ile e, sınırlar e, çizebilmek ve e, hangi alanda sorumluluk alıp hangi alanda sorumluluk almaması gerektiğini kişinin fark etmesini istiyor. Ve özellikle de kişinin kendi ayakları üzerinde durmasını ister. Evet, Satürn'ü gerçekten eğer kendimizi anlamak istiyorsak <laughs> natal haritada e, Satürn'e bakmamız gerek. E, Satürn çünkü e, bir önceki yaşamı da anlatır. Bir önceki yaşamda kişi nerede kalmış onu söyler. O yüzden e, geçmişle ilgili bilgiler istiyorsak natal haritada ilk başta Satürn'ün konumuna, açılarına, e, kaldığı eve ve e, hangi burçta e, yer almış bunları e, incelemek gerekiyor. Şimdi Satürn geldik beşinci eve. Şimdi e, Satürn beşinci evde olduğu zaman kişi çocuklarıyla ilgili e, önemli e, sorumluluklar almak durumunda kalabilir. Belki tek ebeveyn olacak, ayrılmış anne baba, yani daha doğrusu eşinden ayrılmış olabilir kişi ve e, çocuklarını tek başına büyütüyordur. Ya da hayat e, onu e, tek ebeveynlik yapmaya zorlamıştır. E, tabii gençlik ve çocukluk yıllarında bu anlaşılmaz ama kişi belli bir yaşa geldiği zaman eğer evlenirse ve çocuk sahibi olursa e, Satürn'ü beşinci evde olduğu zaman hani benim gözlemlediğim e, belki eşi hani sürekli yurt dışında e, ya da çocuklarıyla çok ilgilenebilecek bir konumda değil. İş olarak e, daha ağır, yoğun bir işi olan. Hani genelde tır şoförlerinin haritalarında görüyorum. Hani kadın e, evinde kalıyor, kocası yılın pek çok zamanı, yılın belki on ayını falan yurt dışında, yollarda geçiriyor. O zaman tek ebeveyn e, kalan e, kadın çocuğuyla daha fazla ilgilenmek durumunda kalıyor. Bir de Satürn kadın haritalarında eğer beşinci evdeyse hamilelikte zorluklar verir. Kişi hamile kaldığı zaman belki işte düşük tehlikesi e, ya da e, bir takım hamilelikte belki hastalıklar yaşayabilir, belki operasyonlar geçirmek durumunda kalabilir. O yüzden Satürn beşinci evde olduğu zaman e, bu gibi e, durumlara da işaret ediyor. Bazen de Satürn'ü beşinci evde olan kişi çocuk sahibi olmak istemez. E, o sorumluluğu almak istemez. E, aşırı katı ebeveyn olur eğer çocuk sahibi olduysa. Veya Satürn'ü beşinci evde olan kişinin çok katı bir ebeveyn olmuştur ve kişi hayatına çocuk e, dahil etmek istemiyordur. Bir evlat sahibi olmak istemiyordur.
E, ya da e, Satürn beşinci evde olduğu zaman e, kişinin çocukları büyüdüğü zaman çocuklarıyla arasında gergin ilişkiler olabilir. O yüzden e, Satürn burada kişiye diyor ki sert olmadan, katı olmadan hafiflemeyi e, ve sorumlu olmayı öğrenmen gerekiyor diyor. E, bununla birlikte bu Satürn beşinci evde olduğu zaman kişilerde e, potansiyel olarak öğretmen e, olma, e, meslek olarak e, bu mesleği seçme eğilimi oluyor. Borsacıların da e, beşinci evinde Satürn oluyor. E, halkla ilişki acenteleri, e, sanatçılar için de bu konum aslında Satürn'ün beşinci evde olması güzel bir konum. E, çünkü doğal bir yeteneği var. Haritasında e, beşinci evde eğer kişinin Satürn'ü varsa e, doğal bir yeteneği var ve bu yeteneği e, harita e, istiyor ki açığa çıkartsın kişi. Ve eğer bu yeteneği açığa çıkarırlarsa e, gerçekten e, e, sahnede olabilirler, ön plana çıkabilirler. Toplumda ışıkları parlayabilir. Evet, harita çünkü e, bunu vaat ediyordur. Şimdi gelelim, evet, altıncı eve. altıncı evde ah Satürn'ü olanlar. altıncı evde Satürn olduğu zaman kişi çok çalışkandır. Evet, hizmet etmekten zevk alır ve genellikle çok ideal çalışanlar. Yani bir şirkette çalışıyorlarsa e, amirleri onlardan çok memnun olur. E, burası biliyorsunuz altıncı ev sağlık evi e, ve e, hizmet evi ve burası e, güzel hemşireler, hemşirelik e, alanında güzel işler yapan kişileri e, ön plana gösterir. Pardon, dilim sürçtü. E, doktorlar da bu alanda oluyor. Diyetisyenler de, fizyoterapistler, mühendisler de e, altıncı evde Satürnleri varsa işlerinde e, çok iyi iş çıkarıyorlar. E, ve bu, bu kişilerin kesin analitik zekaları oluyor ve e, süper bir zihinleri oluyor ve herhangi bir kariyerde e, bu kişilerin başarılı olmamama gibi bir şansları olmuyor. Çünkü Satürn altıncı evde kişiye güzel e, yapılandırıyor. E, ve e, eğer burada Satürn e, sert bir açı alıyorsa o zaman kişilerin e, kariyerleri belki kendi sağlıkları yüzünden etkilenebilir. Belki çok sağlıklarıyla ilgili e, bir e, süreç geçirirler. Belki doğuştan gelen e, akut e, değil de kronik e, rahatsızlıkları vardır. E, o yüzden Satürn'ün tabii ki açılarına da bakıyoruz biz bunları değerlendirirken. E, diğer evlerden sert veya diğer gezegenlerden sert bir açı alıyor mu? Buna bakıyoruz. Eğer e, açılar güzelse genelde Satürn altıncı evde olduğu zaman işkolik insanlar e, çıkartıyor ortaya. Şimdi gelelim yedinci eve. Evet, pek çok kişi, özellikle bekar insanlar haritasında yedinci evde Satürn olduğu zaman endişelenir, eyvah der. Aslında Satürn yedinci evde mükemmel bir yerleşimdedir. E, çünkü e, biliyorsunuz terazi e, yedinci evin e, sahibi. Çünkü natal haritada biliyorsunuz birinci ev Koç'tan başlıyor. yedinci ev terazi. Yani e, burçların kendi doğal evi oluyor. Şimdi e, kendi doğal evi yedinci terazi, e, yedinci ev terazi burcu olduğu için Satürn burada e, yücelir. E, o yüzden e, terazi yedinci evde iyidir. Şimdi ilişkilerde sorumluluk ve adalet e, ön plandadır bu kişilerde. E, ve e, bu kişiler adalet istiyorlarsa e, onunla e, ortak olacak kişinin de çok iyi olması gerekir. Dikkat eder. Haritasında yedinci evinde Satürn olan kişi e, eş seçiminde çok iti, itina eder. Ortak seçimde bir iş kuracaksa ortağına çok dikkat eder. Çünkü ortaklıkları ciddiye alır <laughs> Satürn yedinci evde olduğu zaman. E, çok çalışırlar. E, yedinci evde Satürn'ü olan kişiler. E, mükemmel çalışanlardır diyebiliriz gerçekten. Eşleri de çok rahat eder bu kişilerin eşleri. İş ortakları da çok rahat eder. Ve hukuksal ve sosyal alanlarda hep onlar için adalet ön plandadır. Ve oldukça da yeteneklidirler. Ee, eğer Satürn olumsuz etkilenirse e, burası bir e, düşmanları da bize işaret eder. Bu kişilerin düşmanları olabilir veya e, yakın dostlarından ihanet yaşayabilirler. E, belki de partnerleriyle <clears throat> aralarında bir mesafe olacaktır. Hani her zaman Satürn'ü değerlendirirken diğer evlerle, gezegenlerle yaptıkları açılara <laughs> dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi geldik sekizinci eve. Biliyorsunuz sekizinci ev aslında çok sevilmez. Burası akrebin evidir e, ve kriz evidir. Ama e, Satürn e, sekizinci evde olduğu zaman hani tedirgin olmayın. E, burası ortak finansman konusunda e, sadece sorumluluk getirir. E, gündemde tabii miraslar olabilir, sigortalar olabilir, vergiler olabilir. E, sadece Satürn olumsuz etkilenmişse e, burada e, eğer kişi evliyse belki bir e, boşanma süreci yaşayabilir. E, nafaka yoluyla gelen davalar olabilir ya da ağır vergiler olabilir. E, Satürn'ün o yüzden sekizinci evde konumu iyi ama eğer sert bir açı aldıysa ve olumsuz etkileniyorsa, düşükte veya zarar bir zararda olan bir konumdaysa o zaman e, daha dikkatli natal haritayı okumamız gerekiyor. Şimdi e, bazı durumlarda e, Satürn sekizinci evde olduğu zaman vicdansız aile üyeleri vardır ve e, bu kişiler e, mirastan mahrum kalabilir. Ya da haksız miras e, nedeniyle hakkını alamamış olabilir mirasta. E, o yüzden e, sekizinci evdeki Satürn'ün açılarına biraz daha dikkat ediyoruz. Eğer olumlu açılar varsa dediğim gibi ortak alanlarda kişinin e, başarının olacağı ve e, finans anlamında kişinin başarısının olacağı, başarılarının olacağını görüyoruz. Ee, bazen de eğer olumsuz e, bir açı aldıysa Satürn burada e, partnerinin e, parasal konularında zorlukları olabilir, sıkıntıları olabilir. Veya e, cinsiyet anlamında belki e, karşı cinsle anlaşma konusunda bir takım problemler olabilir. E, sekizinci ev Satürn'de eğer kötü bir etki alıyorsa çekingenlik verir. E, karışıklık, kaos yaratır insanın zihninde. E, bu zor e, yerleşimin aslında anahtarı e, paradan sorumlu olmak. Yani e, elinizde para olduğu zaman onu iyi değerlendirmeyi e, öğrenmek gerekiyor. E, cinsel olarak da eğer partnerle sorun yaşıyorsanız e, kendi alanınızda neyi yapmanız gerekiyorsa üzerinize düşen sorumlulukları yerine getirseniz harita gölgeden çıkıp e, aydınlık tarafta çalışmaya başlayacaktır. E, bazen de bu sekizinci evde Satürn e, bu Hint e, astrolojisinde falan uzun yaşamı gösteriyor. Evet, geldik dokuzuncu eve. Aslında çok kısa paylaşmaya çalışıyorum ama e, gene de biraz e, hani özet geçmek de olmuyor. Çünkü Satürn'ü iyi anlamak gerekiyor. Şimdi dokuzuncu evde Satürn e, ciddi e, bir insan verir. Bilgi insan verir. Ve e, bu kişiler akademiden zevk alır. Akademisyen olabilir. Yüksek öğrenimde e, eğitime doymaz. Lisans eğitim biter, lisansüstü, doktora. Hani e, eğitimi ömür boyunca sürer bu kişilerin, öyle söyleyebilirim. E, genelde profesör olarak çalışıyorlar bu sekizin dokuzuncu evde Satürn olduğu zaman. E, evet, Satürn e, gerçekten e, çok e, iyicene derinlemesine e, incelenmesi, düşünülmesi gereken e, bir jenerasyon gezegeni. Evet, şimdi geldik e, dokuzuncu. E, Satürn'ün dokuzuncu evde konumunu bu şekilde anlatalım. Ayrıca şunu söylemeyi unuttum.
E, seyahatler verir. E, uzun dokuzuncu evde Satürn. E, farklı seyahatler verir. Hani belki uzun tren yolculukları ya da e, bir e, işte gemide belki gemi kaptanı olursunuz. E, uzun dünyayı gezersiniz. E, hani bu gibi konumlarda dokuzuncu evdeki Satürn veriyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi gelelim e, Satürn onuncu evde. E, şimdi Satürn onuncu evde olduğu zaman belki de en iyi yerleşim. E, bu kariyere e, iyi bir e, fırsat verir. E, genellikle e, Satürn'ü dokuzuncu değil de onuncu evde olan kişiler iyi bir statü elde ederler. Büyük hırsları vardır. E, zirveye ulaşmak için çok çalışırlar. Hedefleri vardır. Ve, e, ve kendilerini çoğunlukla çalışmalarının karşılığında yüksek pozisyonlarda bulabilirler. Arada bir sinek rahatsız ediyor, durgunlaşıyorum, kusura bakmayın. E, Satürn'ün bu konumu e, gerçekten iyidir. Ha, olumsuz bir açı aldığı zaman e, kişi yükselir ama sonra bir ani düşüşleri olur. O yüzden e, burada Satürn'ü eğer olumsuz açılar alıyorsa e, daha dikkatli olmanızı, e, iş alanınızda, kariyer alanınızda daha doğru, daha düzgün çalışmanızı, hani çünkü eğer Satürn burada bir olumsuz açı alıyorsa e, düşüş verecektir. O yüzden e, o düşüşün olmasını önleyecek deyin kendinizde bir takım e, eksiklikler varsa onları tamamlayın. Ay, çok kötü sinek konuyor, kusura bakmayın. E, evet, şimdi on birinci evde e, on birinci evde Satürn için iyi bir yerleşimdir. E, arkadaşların ciddiye aldığını, güzel arkadaşlıkların olduğunu e, görürüz. Örneğin e, arkadaşlarının da e, kariyer alanında e, bir yerlere gelmesine yardım edenler, dost canlısı olurlar. E, genellikle e, nüfuslu ve daha yaşlı kimselerden yardım görürler. Onlarla arkadaş olurlar. Hep e, belli bir standardın üstünde olan kişilerle arkadaş olmaktan hoşlanırlar. E, ve e, burası olumsuz etkilendiğinde ise e, Satürn burada der ki arkadaşlarına dikkat et, kullanılıyorsun. İşte arkadaşların senin için çıkar için yanına geliyorlar. Hani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. on ikinci evde de Satürn e, yalnızlığa ihtiyaç vardır. Eğer on ikinci evde Satürn olan bir kişiyseniz daha çok yalnızlığa e, ihtiyacınız vardır. Çünkü kendinizi keşfetmeye ihtiyaç duyarsınız. E, ve sahne arkasında belki çalışmak istersiniz. Genelde burada hastanelerde, hayır kurumlarında, e, dini e, kurumlarda bir takım e, hizmetler yapabilirsiniz. Ya da hapishanelerde e, çalışan olabilirsiniz. Ha, bu kişiler üniversitede de çalışmayı seçebilirler. E, çünkü on ikinci evde Satürn aşırı duyarlılık verir. E, ve kişi çok empatik olur ve her şeyden etkilenir. O yüzden kendini kapalı alanlarda rahat hisseder. Çünkü e, sezgileri çok kuvvetlidir. E, ve buradan genelde Satürn'ü on ikinci. Ola, on ikinci evde olanlar arasından çok psikolog çıktığını gördüm. E, Satürn olumsuz etkilendiğinde ise e, kişide psikolojik sorunlar olabiliyor. E, veya kişinin bir hapis hayatı veya inziva hayatı olabiliyor. E, veya kendini mahvetmek için e, bir takım e, madde kullanımı olabiliyor. Veya hain düşmanları oluyor. E, o yüzden on ikinci evde eğer olumlu açıysa e, o kişiye çok fayda sağlıyor. Ama olumsuz bir açı aldıysa o zaman kişinin daha dikkatli, haritasının gölgede kalan yerleri keşfedip o alanlarda kendini yapılandırmasının daha iyi olacağını düşünüyorum. E, şimdilik e, bu kadar. E, Satürn'ü anlatmak e, aslında e, günlere yetmez belki. Çünkü Satürn e, bizim e, ay- ayakta durmamızı, neler yapmamız gerektiğini, hangi alanlarda kendimizi geliştirmemiz gerektiğini söyleyen e, bir e, gezegen. Evet, şimdilik bu kadar. Yayını kapatıyorum. <laughs> Sinekler beni çok rahatsız etti. Arada bir durmak durumunda kaldım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, umarım inşallah katkısı olur. Ee, bir başka eğitici bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.